Bir kase yoğurdu, 2 tane yumurta, 3 kaşık nişasta koyuyoruz.
Yemek çünkü aklına gelip yiyemiyor.
Bu bili
Sarımsak koyup bunu güzel telle çırpıyoruz. Bakır bir sahanda tereyağını eritiyoruz. O çırptığımız malzemeyi ona döküyoruz. Ağzını kapatıp kısık ateşte pişiriyoruz. Üzerine karabiber ekip, pul biber ekip servisimizi yapıyoruz ya.
Bir de bunun kıymalısı yapılıyor galiba.
Ben de unuttum kız yavrum, ne kadar
Ona da
Sebzelisi kırmızı.
yapardık,
Değil mi?
sebzelisi oluyor.
unuttuk yapmaya yapmaya.
Patateslisi olur.
Patatesli, kabaklı.
Buna paça mı deniyor?
Çeşit.
İçine her istediğin ama
İçine
Çeşit.
paçanın özü
Evet. Özü bu.
özü nişasta, yumurta,
bu.
Sirkesi sarımsağı
sarımsak.
Verdiğin tarif.
olmazsa yenmez.
Evet. Evet.
O özelliği en önemlisi o.
Biraz bol oluyor sirkesi sarımsağı, şöyle dişe dokunuyor azıcık, değil mi?
Evet, evet.
Sirke yok, sarımsak sadece.
Var var. Sirke birkaç damla koyuyorum ben.
Peki başka burada neler yapıyorsunuz?
Ha.
Mesela buranın dut pekmeziniz var.
Dut pekmezi, elma pekmezi, üzüm pekmezi,
Bütün meyvelerden oluyor pekmez.
Şeker pancarı.
şeker pancarı.
Suyunuz çok bol olduğu için dağ çileği ve böğürtlen,
Evet, böğürtlemden reçel
Onlar var.
ahududu, onlar çok fazla reçelleri var.
yapıyoruz. Evet, reçel yapıyoruz böğürtlemden.
Bir de süte kaynatıp süte atıp yiyoruz galiba, değil mi?
Böğürtlemden reçel yaparlar kızım.
Böğürtlen çok çok şey olabiliyor. O reçeli nasıl yapıyorsun?
Kaymakla yiyoruz hayatım.
Kaymakla güzel
Kaymakla.
Bu da yeni mi?
oluyor.
Aa,
Evet.
Önce
sütün kaymağını alıp
Onu bilmiyorum.
şekerle birlikte şey koyduktan sonra bir yarısını ayırıyorum.
oh üzerine de böğürtlen reçellerini koyup böyle lokum gibi şahane
Of maşallah.
Öbür yarısını
oluyor.
Evet, çok güzel oluyor.
kaynatıyorum.
Elinize sağlık.
Sonra diğerinin üstüne atıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ya.
Ne var?
Keşkeğimiz var.
Bizde akşamdan hani sabaha gece bekletirim ben şekerini,
Keşke. Keşkeği nerede kullanıyorsunuz?
Davetlerimizde,
böbreğini.
Tamam.
Öğlene
düğünlerde
Evet.
dinlendirir beni.
Nasıl yapıyorsunuz?
Şekeriyle birlikte bekletirim.
buğdayımızı, dövme buğdayımızı akşamdan şişiriyoruz.
O zaten sulanıyor ya. O şekilde kaynatırım reçel kıvamında.
Ona beyaz fasulye atıyoruz içine.
Çok da hani şey gibi yapmam.
Bir gece o sabaha kadar şişiyor. Sonra onu sabah
Ağda gibi.
Ha, ben ağda gibi sevmediğim için
kaynatıyoruz.
Aha.
Ayrı bir şeyde,
zaten ikiye bölüyorum ama
Ama onun başka türlü bir şey yapılışı daha
kazanda,
bir o zaman
Köy
var.
böğürtlenle o son attıklarımda
yemeklerini yapıyor benim kızım.
Bir dakika.
aldığımız için, pardon, özür dilerim. Şey oluyor.
ayrı bir tencerede tereyağını eritiyoruz. O kaynattığımız keşkeği onun üstüne döküyoruz. O kaynamaya başladığında süt, bol süt koyuyoruz. Onunla pişiriyoruz. Sonra servisimizi yapıyoruz yani.
Bol karabiberli.
<laughs>
Karabiberli, evet, üstüne.
Abla şeyi anlat.
Özelliği karabiber.
Cevizli çöreği.
Ha, cevizli çöreğimizi anlatalım.
Evet.
Cevizli çöreği de alayım.
Şeyi anlatsanıza, o hamur karıştırmamız.
Evet.
O çok güzel mesela.
Ha, cevizli.
Aa evet, köle hamuru mu?
Nefis.
Evet. O var.
Onu hamur
Bir de şey hani üçgen üçgen kesiyoruz, tereyağlı yapıyoruz ya.
Haluçka. Haluç.
Şey.
Çörek dedi.
su böreği diyorlar bizim.
Yalancı su böreği mi diyor?
Su böreğimiz var.
Onları biliyoruz.
Hı.
Onlar meşhur zaten.
Ama hamur şeyimizi anlatalım. O çok
Köy yemeklerini mi özledin kızım?
Değişik.
Hı.
Ah teyze.
Hamur karıştırması diyorsun sen.
Evet.
Ah.
Onun adı neydi kız? Hamur karıştırmasının adı neydi bizim?
Ha kızım sen nerelisin Allah aşkına söyle.
Kule hamuru.
Araçlı.
Ha?
Ha?
Kule hamuru.
Araçlıyım.
Çağırıyor çünkü. Herkes alır.
Cevizli çöreğimiz.
Şurada bir ev yerim var yaparsın. Ev yaparsın. Şurada bir ev yerim var.
Tamam.
Oo.
Uyar.
Otur.
Oturun vallahi.
Cevizli çöreğimiz hayatım.
Ay yavrum. Köy babamızın havası temiz ya.
Dur anne.
Hamurumuzun içine birazcık maya
Ay evet.
Ay bilseydik yapardık yani 2 dakikada şurada.
koyuyoruz. Tuzunu koyuyoruz.
Hem de gösterirdik resimle.
Onu yoğuruyoruz.
Tüh.
Ay ceviz de şöyle bir kayınvalidem
Biraz bekletiyoruz.
Benim anamın yaptığını görseniz ipek gibi açıyor böyle ipek.
Kabarmaya başladığı zaman açıyoruz. İnce ince açıp ona yağ ekip, üstüne cevizi ekip, rulo yapıp tepsiye döşüyoruz. Üstüne yoğurtla yağı sürüyoruz. Fırında pişiriyoruz.
Oh.
Sonra servisimizi yapıyoruz.
Afiyetten yiyoruz.
Ben şimdi bizim o
Evet.
Köy yemekleri daha
lokumumuzu anlat.
Ha.
Lokum mu
lezzetli kızım.
Değil mi?
diyorlar ya?
Aa, olmaz mı?
Ona bir şey diyorlar.
Hepimiz köle hamuru ha.
Köle hamuru dedikleri değil mi? Köle hamuru.
Ha, köle hamuru.
Onu nasıl yapıyorsunuz? O buradan cırtlamadan geçmeyecek derler.
Evet.
Evet o çok güzel oldu.
Köle hamurumuz nasıl oluyor değil mi hayatım?
Ben çok seviyorum.
Köyümüzde eskiden hep ilk yayık, hani yayık sakladığımız zaman, tereyağı yaptığımız zaman
Tereyağıyla.
Unu karıştırıp yutuyorlar ya.
genelde hamur
Hı.
Unu karıştırıp yutuyorsun, başka bir şey değil.
karıştırmayası yaparız.
Hayır hayır, sıcak suda.
Tencerede sıcak suya unu salıyorsun.
Sıcak suya.
Sonra üzerine pekmez veya tereyağı döküyorsun.
Sonra böyle oklavayla onu kısık ateşte karıştıra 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 pişiriyorsun.
Pekmez, tereyağı. Lokum gibi yani. Lokum gibi. Değişik bir şey.
O lokum haline geliyor.
Evet.
Tereyağımızı eritiyoruz. Kaşıkla onu parça parça alıp tepsiye döşüyoruz.
Az şeyde lezzetli olan. Onu iyi pişireceksin.
Üzerine ister tereyağı ekiyorsun, pekmez ekebiliyorsun.
Tereyağını her şeyini çok güzel koyacaksın.
Ay, ister tuzlu, ister tatlı.
İster tatlı ister tuzlu.
Ayranla servisini yapıp yiyorsun.
Afiyet olsun hepimize.
Tamam hayatım.
Hı.
O nedir?
Bir dahakine isterim.